Arkadaşlar merhabalar. Emre Lant kanalına hoş geldiniz. Bu, bu sefer yanımda Irmak ve Ilgın yok. Ee, Solar Sma oynayacağız. Çoğu kişi biliyordur zaten bu oyunu. Şimdi arkadaşlar çekilişimiz devam ediyor. Bilmeyenlere bu arada söyleyeyim. Amerika se- U F O'yu seviyor. Biz bir oraya gönderelim. Akılla, akıllandıralım Amerika'yı. Amerika bulutluymuş. Çekilişimiz devam ediyor. Bilmeyenler için söyleyeyim şimdiden. Ee, çekilişimiz var. En, en çok beğeni atana Robux vereceğim. Ve arkadaşlar bütün videolarıma beğeni atanlara vereceğim. Bu arada bak, Amerika'da füzelerle vuruyorlar. Öyle bir güncelleme gelmiş. Güzel bir şey bu. Arkadaşlar ee, bir dakika. Bir tane daha göndereyim. Arkadaşlar ee, aslında hani beğeni atınca Robux kazanacaksınız ya, abone de olacaksınız. Hem abone hem beğeni atanlara Robux vereceğim. Bütün videolarımı beğeni atana ve ve bana abone olanlara Robux vereceğim. Eğer ki benden Robux, kaz Robux kazanamazsanız üzülmeyin. Çünkü gerçekten çok eğlenceli videolarımız olacak. Onları izle, izleyip izleyebilirsiniz ve böylece yani güzel olur. Yani kanalımızda çok eğlenebilirsiniz. Siz de abone olun, beğeni atın. Beğeniler, bütün videolarımı beğeni atın. Abone olun kanalıma. Kazanın. Robux kazanın. Şimdi dünyaya gelelim. Kazanamazsınız dediğim gibi çok güzel videolarımız gelecek yakında. Onlarla eğlenebilirsiniz. Yani o yüzden Robux kazanamadınız diye takibinizi bozmayın kanalımdan. Evet. Şimdi oyunumuza hür dikkat e, devam ediyoruz arkadaşlar. Ben birazdan başka gezegenlere geçeceğim. Çünkü bu öbürleri daha eğlenceli. Hatta daha yeni geçeyim. Hatta şimdi geçeyim yani. Şuralarda falan yeni şeyler var. Hades'e geçmemiştim. Hades yeni geldi galiba. Bir gidelim Hades'e. Hades evet. Neymiş böyle? Hiçbiri yaşamıyor. Ya da bu bomboş bir şey işte ya. Sıkıcı olur bunu yok etmek. Şu yeni şeyler gel. Oo, yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar yeni pardon. Yeni şeyler gelmiş.
Bu nasıl bir gezegen abi? Ya bunda da bir şey, bir tane vardı güzel. Bunu kaldırmamışlardır inşallah. Çok eğlenceli bir gezegendi ya. Şu anda çok fena kasıyor. Arkadaşlar çok fena kasıyor. Avalon'a gittik. Gezegen güçlü bir gezegen. Arkadaşlar Doors'taki ombuş sesi gibi değil mi? Bu A S M R gibi ya. Bir tane daha vardı, neydi? Bir tane daha vardı, çok güzel bir ses. Bulacağım şimdi. Bu değildi ya. Bulamadım arkadaşlar. Bu neymiş? Oo. Kar. Her yeri kar yaptım. Çok güzelmiş bu. Kar mı bunlar? Kar değil ya. Evet. Koruyamazlar ki. Ho ho ho, dayanamazlar. Şöyle yapalım. Oo. Bu neymiş?
Oha. Bu ne le? Tövbe yarabbi. Bismillah. Nasıl bir şey bu? Oo. Güzel saldırılar yapıyoruz. Ya bir tane buz, buzda şey yapıyordu. O nerede ya? Sakın onu kaldırdık demeyin. Ya kalkmadı deme. Uf. Nükleer bomba bu ha. Uf be. Öf. Bunu dünyada deneyelim mi? Bence bunu dünyada deneyelim. Ne dersiniz? Gelin lan. Yapıyoruz. Bir dakika, evet. Nerede? Şu da güzel. Ne oldu lan? Hı. Amerika burası. Oo, bu neymiş? Bunu da deneriz de bu. Biz şimdi onu deneyeceğiz, o dediğimizi. Neredeydi o ya? Bulamıyorum.
Tövbe yarabbim, ne oldu? Lan bir baktım ay gibi olmuş her yer. Bir daha. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu reklamlar kaldırılmıyor. Öyle bir şey. Neredeydi o ya? Ya neredeydi o? O bomba nerede? Şeydi. Hatırladım. Şuydu. Öf be. Amerika bitti. Öf be. Ama kardeşim be. Havai fişek vakti. Havai fişek. Arkadaşlar havai fişek gibi olmuyor mu? Uf be. Havamızı dağıtıyoruz. Uf be. Buralarda yoktur zaten. Şuralarda kaldılar ya. Of be. Hepsi bitti. Cesetleri parçalandı insanların. Abi güneşten fark kalmadı dünyanın. Amerika. Yok olmak istediğim ülke. Birinci sırada Amerika. İkinci sırada İsrail. Nerede o İsrail Bey? İsrail Bey. <laughs> Ya doğru düzgün görünmüyor. Şu kısımlardaydı. Maalesef Filistin'i de yok edeceğiz.
Şöyle. Of. Havai fişek patlıyor. Havai fişek. Şu neydi? Antarktika yok oldu. Öf be. Arkadaşlar dünyada herkes öldü ama ben yine de bir, evet. Bunu yapmak istedim. Şimdi bir daha. Arkadaşlar böyle yok etmek çok eğlenceliymiş. Ne oldu lan Amerika? Ne oldu lan Amerika? Amerika, Amerika. Ne oldu Amerika? Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Biliyorsunuz on beş dakikadan fazla çekemiyorum. Mobizen izin vermiyor. Yine bu video şöyle boşuna olmasın. on beş dakikaya geçmesin. Yani bu video bu kadar olsun. Sizi çok çok seviyorum. Kanalıma abone ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çekiliş. Aa, bir oyun daha oynayacaktık ama artık yapacak bir şey yok, oynayamayacağız. Onu artık bir daha video çekeceğim. Onda artık birazdan bir daha video çekeceğim. Orada onda izlersiniz o videoyu. On, öbür videomda izlersiniz. Ee, çekilişimi bay bay.